Çılgın Tavuklar Uzayda. O sabah Doktor Hihi'nin atölyesinden değişik sesler geliyordu. Zil sesi, tuş sesi, kapı gıcırdama sesi ve daha bir sürü ses. Doktor Hihi hummalı bir çalışmaya girmiş, yeni icatlarından birini yapıyordu. İçeriği çok merak eden Yoyo ve Zuzu adlı tavuklar atölyede neler olup bittiğini görebilmek için zıpladılar, zıpladılar, zıpladılar. Ama içerideki o gizemli icadı göremediler. Zıplamayı bırakan tavuklar, "Bu icadı bilse bilse Doktor Hihi'nin komşusu Ayı kardeş bilir" diyerek onun kapısını çaldılar. Doktor Hihi'nin atölyesinde bir şeyler yaptığını ama bir türlü göremediklerini söylediler. Duydukları sesleri öyle abarttılar, öyle abarttılar ki Ayı kardeş merakla
Çok gizemli,"
dedi. "Eğer gelirsen gizemi çözeriz," dedi Zuzu. Ayı kardeş kabul etti ve hep birlikte Doktor Hihi'nin atölyesine gittiler. Ayı kardeş pencerenin dibine yaklaşınca tavuklar da onun tepesine hop diye çıkıp içeriği rahatça görebildiler. Daha önce göremedikleri renkli, heybetli, tuhaf bir makineyi görünce merakları bir örümcek ağı gibi büyüdü. Tavuklar gördüklerini ayı kardeşe anlatınca Doktor Hihi'nin icadı gözünde hemencecik canlanıverdi.
Bir dakika, bunun ne olduğunu biliyorum,
dedi ve olup biteni anlatmaya başladı.
Her gece uyumadan önce aya hayran hayran bakar, yatağıma öyle girerdim. Ama bir süredir bir tuhaflık vardı. Birkaç akşamdır ne zaman başımı yukarı çevirsem ayı yerinde göremedim. Evet, yerinde yoktu. İşte bu gerçekten çok üzücüydü.
Zuzu, "Ayın görünmediğini bilmiyorduk," dedi. Ayı kardeş,
Tabii bilmezsiniz. Güneş batar batmaz horul horul uyuyorsunuz,
dedi. Ayı kardeş anlatmaya devam etti.
Ben de Doktor Hihi'ye sormaya karar verdim. Doktor Hihi korkulacak bir durumun olmadığını, yalnız o sırada bir uzay aracı yaptığını ve onunla uzaya gideceğini söyledi. İşte durum bundan ibaret.
Bence Doktor Hihi bu icadıyla uzaya gidecek ve kaybolan ayı bulacak.
O sırada Doktor Hihi konuşmalara kulak misafiri olmuştu. Başını pencereden uzatarak "Neden yakından bakmıyorsunuz?" diye öneride bulununca bizimkiler koşarak içeriye girdi. Koca koca tuşlara ve ekranlara hayranlıkla bakan tavuklar tuhaf aracı inceliyorlardı. İçine bakıyorlar, gagalarıyla düğmelere dokunup ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı ki Doktor Hihi "Aman dikkat!" demeye kalmadan uzay aracının kapısı bir anda kapanıverdi. Zuzu ve Yoyo çıkmak için kapıyı zorlasalar da kapı açılmadı. Ekranda geri sayım başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uzay aracı hızla kendi etrafında bir fırıldak gibi dönüyordu. Ardından uzay aracı evin çatısını delip gökyüzüne doğru yol aldı. Tavuklar göz açıp kapanıncaya kadar kendilerini uzayda buldular. İkili korkudan sıkı sıkı birbirine sarılmıştı. Ne yaptın sevgili kardeşim? Ben ne yaptım canım kardeşim? Asıl Doktor Hihi kaç defa tuşlara dokunma dedi ama dinleyen kim? Tavuklar uzayda olduklarına inanamıyorlardı. Etraflarına bön bön bakarken "Çocuklar, iyi misiniz?" diyen bir ses duydular. Konuşan Doktor Hihi'ydi. İki tavuk sevinçle mikrofona koştu. Doktor Hihi korkulacak bir durumun olmadığını ve icat ettiği aracın uzaktan da kontrol edilebildiğini söyleyince rahat bir nefes aldılar. Kazayla uzaya çıksalar da o an içlerinde büyüyen kocaman bir merak vardı. Dünyadan görünmeyen ay burada görünebilir miydi? Madem uzaya gelmişlerdi, Doktor Hihi de uzaktan da olsa aracı kontrol edebiliyordu. O zaman ayı bulmadan dönmek olmazdı. Tavuklar Doktor Hihi'nin direktiflerine uyarak önceden aracın içine konan astronot kıyafetlerini giyip dışarı çıktılar. Doktor Hihi uzay aracındaki kamera sayesinde onların nereye gittiğini görebiliyordu. Tavuklar bütün gezegenlerin çok ama çok parlak ve kocaman bir şeyin etrafında döndüğünü görünce onun uzayın kralı olduğunu düşündüler. Yoksa ay mıydı?
Heyecanla Zuzu sordu. Gıdak gıdak! Merhaba dev gibi kocaman parlak güzellik. Acaba sen ay mısın? Güneş kocaman bir kahkaha attı. <laughs> "Ben güneşim" diye söyleyince bizimkiler onun ihtişamına hayran kalıp yollarına devam ettiler. Bu sefer yollarına halkalı bir gezegen çıktı. Yoyo hemen kendini tanıtmak istedi. Gıt gıdak, merhaba ben Yoyo. Acaba sen ay olabilir misin? Satürn tavuklara gülümsedi. Merhaba Yoyo, tanıştığıma çok ama çok memnun oldum. Ama ben ay değilim. Benim adım Satürn, dedi. Zuzu ve Yoyo hayal kırıklığıyla uzay araçlarına döndüler. Her gördükleri gezegene, yıldızlara ayı sormalarının iyi bir fikir olmadığını düşündüler. Ayın buralarda olduğunu biliyorlardı ama tam olarak nerede olduğunu kestiremiyorlardı. Aralarında ayla ilgili fikir yürütmeye başladılar. Yoksa valizini alıp gitti mi? Dedi Zuzu. Yoyo'nun daha değişik bir fikri vardı. Uzay o kadar büyük, o kadar büyük ki belki de kayboldu. İkisi birlikte ayın nerede olabileceğini düşünürken farkında olmadan aracın tuşlarına dokundular. İşte o an uzay aracı birden dünyadaki radyo frekansıyla bağlandı. Duydukları cızırtılar tavukları korkuttu. Sayın seyirciler, sıradaki oyun havası dünyada ve uzayda bizi dinleyen herkese gelsin. Oyun havası çalmaya başlayınca bizim tavuklar şaşkın ördek gibi birbirlerine baktılar. Müzik çok hoşlarına gitti ve oynamaya başladılar. Hatta oyun havasına kendilerini o kadar çok kaptırdılar ki uzay aracından çıkıp oyuna devam ettiler. O sırada Güneş ve diğer gezegenler de oyuna ortak olmuş dans etmeye başlamıştı. Oyun havası uzay boşluğunda öyle bir yankılanmıştı ki çok aradıkları ay bile dans etmeye gelmişti. Tavuklar onu görür görmez hemen tanıdılar. Ay, tavukların neden geldiğini öğrenince kocaman bir kahkaha attı.
<laughs> Merak etmeyin, ben dünyanın uydusuyum, hiçbir yere kaybolmam. Dünyadan bazı zamanlar görünmememin sebebi bulutların beni kapatması olabilir. Yoksa benim yerim de yurdum da belli.
Diye söyleyince tavuklar rahat bir nefes aldılar. Ayın kaybolmadığını bilmek onları çok ama çok mutlu etmişti.
Tavuklar dünyaya geri döndüklerinde Doktor Hihi'ye ve ayı kardeşe yaşadıklarını bir bir anlattılar. Aslında ayın kaybolmadığını, hep orada olduğunu gıdaklayarak söylediler. Doktor Hihi akşam ayı seyretmeyi önerince tavuklar ve ayı kardeş çok mutlu oldu. Güneş batar batmaz Doktor Hihi, ayı kardeş, Zuzu ve Yoyo merakla ayı beklemeye başladılar. Beklediler, beklediler, beklediler. Sonunda ay sevimli yüzünü gösterdiğinde Doktor Hihi tavuklara tam bunu söyleyecekken horlama seslerini duydu. Yoyo ve Zuzu ayı görmeyi bekleyemeden çoktan tatlı uykuya dalmışlardı.